Getirdik mi?
Getirdik getirdik bir mantar kaldı.
Hoş geldiniz. Buyurun. Değil mi? Yok, ilk siz geldiniz.
Merhaba hocam. Eylül hocam.
Bak montları şöyle şuraya bırakabilirsiniz. Geç geç geç.
Esma'cığım gel. Esma'cığım ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Oğlum hocam. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi.
Hocam. Nasılsın? Hoş geldiniz.
Herkesin gelmesini bekleyecektim ama dayanamayacağım.
Davetiye mi bu?
Evet. <laughs> Güzel, güzel.
Alp sonunda yani.
Evet.
Hem de Ya kızım.
haftaya.
Haftaya. Güzel. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Ee, o evlilik teklifinden sonra nasıl düğün olacak merak ediyorum ha.
Vallahi bakacağız hocam.
Bakacağız, bakacağız.
Aşk, aşkım ne oldu? Beni apar topar çağırdın.
Şimdi göreceksin hayatım seni neden çağırdım. Çocuklar.
Ne oluyor ya?
Kartlar, kartlar.
Abla, Alp, abimizle evlenir misin?
Esma, aynı anne babadan olmasak da bu çocuklar benim kardeşlerim. Ailem bir yerde. Sen de benimle evlenip bu çocukların ailesi olur musun?
Evet.
Alp abinin maaşının yetim çocuklara gittiğini öğrenen annemle babam yardımı üstlenmiş ve evlenmelerinin önünü açmıştı.
Ya en sonunda ya, en sonunda.
Tabii ki Esma teyzemin nikah şahidi annem olmuş. Alp amcamınki ise Samo. Samo amca hala evlenecek kimseyi bulamadı. Söylüyorum, çok takıyorsun diyorum ama dinlemiyor.
Aa.
Nasılsın?
İyi, sen?
İyidir.
İki saattir yoldayız vallahi. Öyle değil mi hayatım?
Fenaydı. Selim hocam müsait miydiniz? Sizi aileyle tanıştırmak istedim. Kendisi yeni ameliyat hemşiremiz.
Siz miydiniz?
Çok deneyimli bir hemşiredir. Referansları çok iyi.
Ee, tabii. E, böyle ay- ayakta kal, dışarıda kaldınız. Buyurun. Buyursanıza. Buyurun. Buyurun oturun.
Hocam e, yumurtalar hazırsa ben çocuk bölümüne geçeceğim. Bekliyorlardır şimdi. Hocam.
Ha, tabii.
Ali seninle yukarıda görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Kusura bakmayın. Ben sizi yanlış anladım.
Ha, yok yok canım. O daha çok benim yüzümden oldu biraz. Siz haklıydınız aslında. Ben öyle aniden yumurta ister misiniz diye sorunca. <laughs> İşte yumurtalarda böyle bizim çocuk hastalar var da haftada bir onlar eğlensin diye. Ee, Selim ben bu arada.
Ayla.
Selim amcam hayatının aşkını Ayla hemşirede buldu.
Ah kardeşim ya. Of öldüm açlıktan, öldüm öldüm.
Gel gel, nerede kaldınız?
Bir garipsin yani İpek, bir garip.
Sen hep böyle yapıyorsun Oğuz.
Ne oldu, ne yaptı yine?
Ters yöne girdi.
Yol çalışması vardı İpek, yol çalışması. Ne yapsaydım, Tekirdağ'dan mı dönseydim?
Geç hadi geç.
Bak ya, dönseydim keşke.
Selam.
İpek teyzemle Oğuz eniştem tartışarak anlaşıyorlarmış. Annem böyle diyor. Birbirlerine sevgilerini gösterme şekilleri buymuş.
Ne oldu, neyin var senin?
Annenin mektubunu sana vermemem lazımdı. Ama gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Canını acıtmak istemedim.
İpek biliyorum kötü bir niyetin olmadı. Ayrıca iyi ki verdin.
Öyle mi?
Tamam, çok canım yandı. Ama bazı şeyleri anlamamı sağladı. Anneannemi buldum hem. Kötü biri olmadığını öğrendim. Ve asla annem gibi biri olamayacağım.
İyi ki varsın. Benim ailem sensin. Annemden de babamdan da daha çok sensin.
Vallahi iki saattir yoldayız. Hadi arkadaşlar ya.
Pardon, pardon.
Kapıyı açık bırakmışsınız. Ben de gireyim dedim.
Hoş geldin.
Sinan amca tüm yaptıkları için annemden özür dileyince zorla da olsa aileye kabul ettiler. Tabii bunda benim de payım olmadı değil.
Değil hayatım. Ama seninki daha güzel, o ayrı mevzu yani.
Al işte bağırdınız bağırdınız Gülayşe Sultan'ımı uyandırdınız ya. Geldim kızım geldim.
Ben bakacağım.
Geldim kızım geldim.
Hayır ben bakacağım ya.
Azıcık seveyim.
Bak, durun aa. Hayır korkutmayın kızımı, ben bakarım.
Nasıl yattın da saçlarını böyle yaptın acaba? Hı?
Bak anneciğim bak kimler gelmiş. Bence dünyanın en güzel şeyi birbirini çok seven iki insanın çocuğu olmak. Şimdi onların kalbi birlikte benim için atıyor.